Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyenlerimizle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta Bodrum'da SAYF Gayrimenkul Yatırım Danışmanlık firma sahibi Necati Bey ile birlikteyiz. Önce Necati Bey'in kendisini tanıyacağız. Daha sonra da firması hakkında bilgiler alacağız. Merhabalar Necati Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler, merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kısacası tanıyabilir miyiz?
İsmim Necati Azazi, 1974 Antakya doğumluyum. 2003 yılında Hacettepe Fransızca Filolojiden mezun oldum. Üniversiteden mezun olduktan bir süre sonra bir dönem özel sektörde çalıştım. Daha sonra 2011 yılında BODRUM SAYF Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı firmasını kurdum.
Peki firmanızın kuruluş ve gelişim aşamasından bahsedecek olursanız bizlere neler söyleyeceksiniz?
Kuruluşumuzdan bu yana geçmiş tecrübelerimiz, tabii daha önce özel sektörde kazandığım tecrübelerden yola çıkarak gayrimenkul üreticilerin bünyesinde satış, pazarlama, reklam tanıtım bölümlerinde çalıştım.
Evet.
İçin sahip olduğum deneyimle bugüne kadar gerek yurt içinde gerek yurt dışında birçok fuarlara katıldık.
Evet.
Yerel ve uluslararası yatırımcılara hizmet verdik. Ve bu anlamda halen bunu sürdürüyoruz.
Evet. Peki firmanızda ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Burada ağırlıklı olarak proje bazlı çalışıyoruz.
Evet.
Özellikle gayrimenkul üreticilerine bu hizmeti veriyoruz. Eğilimleri doğru tespit edip onlara ihtiyaç duyulan gayrimenkulü anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Gelen talepleri izah etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla onlar da bizden aldıkları feedbacklerle kendi imalatlarına gerekli dokunuşları yapabiliyorlar.
Devam ediyorlar. Evet.
Evet.
Peki Necati Bey, az önce projeler dediniz. Peki şu anda devam eden projeleriniz var mı üzerinde çalıştığınız?
Evet, şu anda burada Bodrum Adabükü bölgesinde yine gayrimenkul imalatı yapan Mita İnşaat firmasının danışmanlığını yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Buradaki projesini satıyoruz.
Evet.
Buradaki evlerini satıyoruz. Burada da 8 konutluk bir proje, nitelikli bir proje.
Evet.
4 dubleks 4 daire şeklinde deniz manzaralı. Bunun satışını yapıyoruz. İmalatıyla pazarlamayı aynı anda başlattık. Kasım ayında imalatı başladı bu projenin ve bugüne kadar da satışları devam ediyor.
Evet.
%60 satıldı. Halen de satılacak birkaç konut var bu projede.
Necati Bey, bu projelerinizi detaylandıracak olursanız ki az önce de bahsettiniz, dubleks ve villalar yapıyorsunuz. Özellikleri neler?
Burada dublekslerde 145 metrekare dubleksler yapıyoruz.
Evet.
Bunların üstlerinde de 90 metrekare daireler yapılıyor. Bunlar tabii akıllı ev altyapısına sahip. Yine Kendi içinde birçok avantaj sunan bir proje. Yüzme havuzu var, spor salonumuz var, deniz manzaramız var.
Evet. Peki bugüne kadar müşterileriniz sizi niçin tercih etti ve neden tercih etmeli?
Uzun yıllardır bu sektörde faaliyet gösteriyoruz.
Evet.
Güvenilir olduğumuzu düşünüyorum. Müşteriler bizi tercih ediyor. Yaptığımız işin öneminin farkındayız. Dolayısıyla insanların birikimlerinin bir yatırıma dönüşmesinde dikkat etmek gerektiğini düşünüyoruz. Bunu da onlara hissettiriyoruz.
Evet.
Onları iyi dinliyoruz, iyi anladığımızı düşünüyorum. Dolayısıyla iyi anladığımız yatırımcılara doğru hizmeti verdiğimi düşünüyorum.
Yani müşteri memnuniyeti önemli diyorsunuz.
Kesinlikle.